seksen üç senedir zeytin kanunu var. Zeytinliklere dokunamazsın diyor o kanun. üç kilometre yakınına varamazsın diyor. Maden açamazsın diyor. seksen üç senedir kanunun koruduğu zeytinleri siz on defa meclise değil yirmi defa da getirseniz bu millet bu zeytinleri size kıydırtmayacak. Ne Limak için, ne İçteş için, ne Türkiye'nin neresinde ne fabrikası olursa olsun. Bizim zeytinimiz hiçbir madene tahsis edilemez, taşınamaz, kaldırılamaz. Akbelen Ormanı davasının ikinci bilirkişi keşfinde bir Mart'ta bir maden yönetmeliği çıkarttınız. Dedik ki zeytin yasası var, maden yönetmeliğini tanımıyoruz. Yönetmelikle yapamadığınızı şimdi torba yasası getirerek yapmaya çalışıyorsunuz. Yapamayacaksınız. Zeytinler bizim canımız, kıydırtmayacağız. Hiçbiriniz dokunamayacaksınız. Zeytine dokunan eller kırılsın. Hepinizi vicdanınızın sesiyle baş başa bırakıyoruz. Yazıklar olsun.
Bu meclise bu kanunu getirenler, bir milletvekili sıfatı taşıyanlar milletvekili olarak değil, beşli çetenin vekili olarak, şirket vekilleri olarak hareket etmişlerdir. Ve biz bu şirket vekillerini kamuoyuna ifşa ediyoruz. Bunların isimlerini bildiriyoruz ve gelecekte bunların yasama dokunulmazlığı sona erince bunlardan hesap soracağız. Bunu bilsinler. Ettikleri yemine aykırı davranan, şirket vekilleri olarak davranan, halkın geleceğini yok etmeye çalışan, insanlık düşmanlarına hizmet eden ve bu yasa tasarısını meclise getiren milletvekili sıfatlı şirket vekillerinden hesap soracağız.
Dört senedir koruyoruz.
Hesap soracağız.
Dört senedir koruyoruz. Korumaya devam edeceğiz. Zeytinlerimiz için adalet istedik. Akbelen için adalet dedik. Akbelen'in kalbinde zeytinler var, dokunamazsınız dedik. Yasayla değiştiremeyeceksiniz, delemeyeceksiniz. Vermeyeceğiz ne zeytinimizi, ne İkizköy'ü, ne Akbelen'i hiçbirinize vermeyeceğiz.
Akbelen ormanını vermeyeceğiz.
Akbelen!
Akbelen ormanını vermeyeceğiz. Akbelen ormanını vermeyeceğiz.
Direne,
Direne kazanacağız. Beşli çete Akbelen Ormanı'nı geçemedi. Ve A K P iktidarı yirmi yılda on kez ortadan kaldırmaya çalıştığı zeytin kanununu ortadan kaldırmak için yine bir hülle kanun tasarısı meclise getirdi. on Aralık Cumartesi gecesi yine bir hülle kanun geldi ve şu anda Meclis Genel Kurulu'na sevk edilecek. Neden geldi bu kanun? Neden geldi? Halkın vekili, milletin vekili olarak değil, şirket vekilleri olarak hareket eden, beşli çetenin isteği doğrultusunda hareket eden milletvekilleri nedeniyle geldi. Beşli çetenin önünü açmak için geldi. Beşli çete bugün, Beşli çeteden Mehmet Cengiz Kaz Dağları'nı aşamıyor. Beşli çeteden Limak Akbelen Ormanı'nı aşamıyor. Onlara Akbelen Ormanı'nı, Kaz Dağları'nı aşıttırmak için şimdi Beşli çeteye hizmet etmek için bir kanun tasarısı meclise getirdiler. Biz burada Üzerine basarak söylüyorum. Ettikleri yemine aykırı davranan, milletin, halkın vekili olarak değil, beşli çetenin vekili olarak, şirketin vekilleri olarak hareket eden milletvekillerini kamuoyuna ifşa ediyoruz. Bu meclise bu kanun tasarısını getirenler kim? Düzce Milletvekili Fahri Çakır, Konya Milletvekili Orhan Erdem, Gaziantep Milletvekili Mehmet Erdoğan, İzmir Milletvekili Yaşar Kırkpınar, Balıkesir Milletvekili Mustafa Canbey, Adıyaman Milletvekili Yakup Doğan, İzmir Milletvekili Yaşar Kırkpınar, Balıkesir Milletvekili Mustafa Canbey, Adıyaman Milletvekili Yakup Taş, Burdur Milletvekili Yasin Uğur, Ağrı Milletvekili Ekrem Çelebi, Aydın Milletvekili Bekir Kuvvet Erem, Bilecik Milletvekili Selim Yağcı, İstanbul Milletvekili Şirin Ünal, Malatya Milletvekili Hakan Kahtalı, Malatya Milletvekili Ahmet Çakır, Isparta Milletvekili Recep Özel, İstanbul Milletvekili Eyüp Ozsoy, Kahramanmaraş Milletvekili Habibe Öcal, Antalya Milletvekili Tuğba Vural Çokal, Ankara Milletvekili Arife Polat Düzgün, Elazığ Milletvekili Zülfü Demirbağ, İzmir Milletvekili Necip Mısır, Mardin Milletvekili Şeyhmuz Dinçel, Kocaeli Milletvekili Cemil Yaman, Bursa Milletvekili Vildan Yılmaz Gürel, Diyarbakır Milletvekili Ebubekir Bal, İstanbul Milletvekili İffet Polat, Kırıkkale Milletvekili Ramazan Can, Manisa Milletvekili Uğur Aydemir, Konya Milletvekili Halil Etyemiz, Manisa Milletvekili Semra Kaplan Kıvırcık. Bunların hepsi Mahkeme-i Kübra'da hesap verecekler. Biz elimizden geleni yapacağız. Bunların yasama dokunulmazlığı sona erince bunlarla ilgili tüm yasal girişimleri gerçekleştireceğiz. Akbelen ormanını vermeyeceğiz. Akbelen ormanını vermeyeceğiz.
Zeytine dokunan eller kırılsın.
Zeytine dokunan eller kırılsın. Zeytine dokunan eller kırılsın.
Videoyu aldım bir daha.
Akbelen için.
Adalet!
Akbelen için.
Adalet!
İkizköy için.
Adalet!